Asım Yaman Geniş, kaç yaşındasın?
9.
9. Kocaman olmuşsun. Aramıza bir süre önce katıldın. Umay öğretmenle birlikte çalışıyorsun ve harika bir performans sergiliyorsun.
Evet.
Piyanoyu çok sevdiğini görüyoruz, müziği çok sevdiğini görüyoruz, hissediyoruz. Ve çok da güzel ilerliyorsun. Öğretmeninin sana söylediklerini dinliyorsun ve uyguluyorsun evde.
Evet.
Bu harika bir şey. Bu çok önemli bir şey müzik eğitimi için. Söyler misin bana, piyano çalma fikri nasıl ortaya çıktı?
İlk önce arkadaşım da piyano çalıyordu. Ben de çalmak istemiştim.
Hı.
Öyle başladı.
Hmm. Ve sen de dedin ki ailene, ben de artık ben de piyano çalmak istiyorum, öğrenmek istiyorum diye.
Evet.
Ve sonra da çalışmaya başladın.
Evet.
Peki burada bildiğimiz gibi iki ayrı dersim var. Değil mi? Biri piyano dersin, diğeri ve teori, kulak eğitimi ve ritim atölyesi.
Ve teori.
Maalesef pandemiden dolayı teori derslerini online yapıyoruz, değil mi?
Yoksa karşı odamızda herkes masaya, sandalyelere oturmuş dinliyordu.
Değil mi? Güzel güzel kulak çalışıyorduk, ritim çalışıyorduk, değil mi? Ya da videolar izleyip danslar ediyorduk, değil mi? Müzik çalışmalarını nasıl yapıyorsun? Birazcık bize anlatır mısın?
Konsantre olarak.
Arkadaşların seni dinlediklerinde belki bazı konularda aydınlanırlar ve o şekilde çalışmaya dikkat ederler. Mesela diyelim ki bu sabah uyandın ve piyano çalışacaksın.
Çalıştım da biraz.
Nelere dikkat ediyorsun? Mesela oturuş, taburenin yüksekliği, mesela metronom denilen.
Oturuşa çok dikkat edemedim.
Metronom neydi yahu?
Metronom ritmi tutan alet.
Hı. Bize bir...
Bizimki elektronik piyano olduğu için bizim metronomumuz sadece piyanomda.
Ah ne güzel. Tempoyu bize alıştırıyor, değil mi? Doğru tempoda çalmamızı, parçanın doğru tempoda çalınması için yaratılmış bir mekanizma diyelim, alet diyelim.
Evet. Evet.
Seninkinde dediğin gibi dijital piyano olduğu için zaten içinde var.
Tıpkı kalbimiz gibi ritmi tutuyor.
Peki, Bunlara dikkat etmemiz gerek. Sence bu teori dersleri önemli mi? Yoksa olmasa da olur mu?
O önemli ritim.
Neden?
Çünkü nota okuyoruz.
Hı.
Nota okumamız gelişir.
Güzel. Ritimleri öğreniyoruz, değil mi?
Ritimleri öğreniriz.
Sonra karşımıza çıkan parçada bu notalar o notalardı, bu ritimde böyle çalınır deyip birleştirip parçayı deşifre edebiliyoruz.
Notalar biraz basit olur. Evet, öyle basit notalar oluyor bizim için.
Peki Asım Yaman Geniş, bir şey öğrenmek istiyorum. Neler dinliyorsun bugünlerde?
Tekrar söyleyebilir misin?
Bugünlerde müzik olarak neler dinliyorsun? Neler dinlemeyi seviyorsun?
Bir tane Incredibox diye bir uygulama var.
Hı.
Bunun şarkılarını dinliyoruz. Zevk alıyorum.
Bir gün bana da dinlet lütfen.
Hı hı.
Çok isterim.
Kendimiz yapabiliyoruz. App Store'da onun uygulaması var 46 liraya, 47 liraya.
Hı hı. Hı hı.
Al.
Satın almak gerekiyor, değil mi?
Evet. Ama Safari'den 4 tanesi yani direkt veriliyor.
Almadan olmuyor mu?
Ucuz. Yani hiç yok.
<laughs> Tamam. Öyle halledilebilir.
Baba. İşte onlardan türlü türlü şeyler var. Semalar onlardan adamları getirip işte onlar ses çıkarıyor.
Hı. Peki sen en çok ne tür müzikler yazmayı seviyorsun o programda?
Klasik, aşk diyebiliyorum.
Klasik, romantik şarkılar, slow şarkılar, rock, sert şarkılar, rap.
Yok, sert şarkılar değil. Hayır, onlar da değil. Biraz sakin.
Peki biraz pop.
Hayır.
Peki sen klasik ve romantik şarkılar seviyorsun.
Yani pek sevmiyorum ama romantikleri.
Slow demiştin.
Klasik.
Klasik. Sen daha çok klasik şarkılar yazmayı seviyorsun.
Klasik daha iyi.
Aynı zamanda çalmayı da seviyorsun. Diyelim ki bir arkadaşın sana gelip danışsa, fikrini sorsa. Asım Yaman, ben müzik çalışmak istiyorum. Sence doğru bir karar mı? Ve evet çalışırsam hangi enstrüman çalışayım? Gibi sorular sorsa bu arkadaşına ne tür cevaplar verirsin? Ne tür önerilerde bulunursun?
Hangisinin yeteneğin varsa o müzik aleti seç.
Harika bir fikir, evet.
Çünkü yeteneğin olursa daha basit yaparsın o işi.
Çünkü severek yapar, değil mi? O enstrümanı kendi seçmiş olduğu için seve seve çalışır ve hızlıca ilerler, değil mi?
Evet.
Sence müzik önemli bir şey mi?
Evet, insanı rahatlatıyor.
Hı hı.
Hem de Ne çocuk bir sonuç şey.
Ne?
Kalbin ritmi gibi oluyor. Bir tane daha vardı müzik ruh.
Hmm. Ruhun gıdasıdır diyorlar.
Ruhun gıdasıdır diyorlar.
<laughs> Neden olmasın, değil mi? Değil mi?
Onu hala tam anlamış değilim.
Besleniyoruz. Yani orada ne demek istiyorlar yüksek ihtimal?
Orada huzur verdiği için.
Evet, psikolojikman, ruhsal olarak besleniyoruz, rahatlıyoruz, işte sıkıntılarımızı giderebiliyoruz gibi o tür şeyler.
Evet.
Ya da dinlendiriyor bizi.
Keyif de veriyor.
Böylelikle rahatlıyor kafamız gibi. O yüzden öyle söylemiş olabilirler. Arkadaşlarına söylemek istediğin son sözlerin neler olacaktır?
Müzik aletlerinizi yeteneğinize göre seçin. Yeteneğiniz yoksa da seçmeyin.
Hı. Niye, belki merak ederler ve dokunmak isterlerse o kadar hakları olsun insanların.
Yani öyle onlar olabilir.
Evet. Evet.
İstiyorlarsa.
Zevk için ya da merak için ya da o enstrümanı tanımak için istekte bulunabilirler. Onlara da izin verelim, hakları olsun.
O da bir şey demem. Yani onlara hakları var.
Herkes senin gibi yetenekli olmak zorunda değil çünkü, değil mi?
Evet.
Daha doğrusu herkesin kişisel olarak kendi yetenekleri var.
Evet.
Bazıları basketbolda çok iyi, bazıları fizik dersinde çok iyi, bazıları müzik dersinde çok iyi gibi. Değil mi?
Ya da bazıları da futbolda iyi.
Mesela kesinlikle.
Herkes kişisel yetenekleri farklı oluyor.
Evet. Peki Asım Yaman, bu güzel kısa söyleşi için çok teşekkür ederim. Gösterdiğin performans için de çok teşekkür ederim. Biraz daha parçalar, yeni parçalar geldiğinde haber ver de yine bir araya gelelim, olur mu?
Olur.
Seninle sohbet etmek çok güzeldi. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Görüşene kadar.